Herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. 2022'nin en sonki, en kritik haftasına giriyoruz. Neden? Salı ve çarşamba günkü veriler, özellikle çarşamba FED faiz kararı, 50 baz puanlık artışın söylenmesi ve akabinde Powell'ın 2022 ve 2023 yılı için beklentileri, Amerika'daki enflasyonun ne durumda olduğu gibi veriler bizlere önümüzdeki süreci aşağı yukarı anlatacak. Fakat faiz artışları hep 75-75 giderken şu anda çarşamba günü 14 Aralık'ta 50 baz puana düşmesi kripto açısından da borsalar tarafından da Nasdaq, S&P 500 tarafından da harika bir gelişme. 2023 için ışık tutan, ışık veren bir gelişme arkadaşlar. 2022 yılı için ne diyebiliriz? Çok kötü bir yıl oldu. Sadece para kaybetmekle kalmadık, güvenimizi de kırmaya çalıştılar. Yani 2018'de neler olmuştu? 19.000 dolar civarına Bitcoin çıkmıştı. 19.000 dolardayken 100.000 dolara vuracağız diyerek kendimizi kandırmıştık. Sonradan öyle bir düştü ki 3.000 dolarları tekrar gördük. Bu da yaklaşık %84'lük bir düşüş anlamına geliyor. Şu anki kripto dünyası da %78 civarında düşmüş durumda. Yani %84'e çok az kalmış. Hocam burada daha düşer mi düşmez mi? Zaten bunu söylüyoruz arkadaşlar. Düşerse diye son bir kırıntı bir nakit 12 binler için bıraktık. Düşmezse devam ederiz yolculuğumuza, paramız kazanılsın. Fakat 2018'de paramızı kaybettik, oturduk. 2022 yılında öyle bir kötü bir döneme denk geldik ki hem ülkeler nezdinde hem de borsalar nezdinde kriptoya güven kırıldı. Yani en bilindik, en güvenilir kripto borsası Binance borsasına bile acaba burası da FTX gibi olabilir mi? Güven kırılması yaşandı. Bu da arkadaşlar ister istemez yeni yatırımcıyı maalesef etkiliyor. Eski yatırımcı bile Binance'tan kaçmanın yoluna bakıyor. Burada da MetaMask mı, Trust Wallet mı? <coughs> Birçok yorum okuyorum. Trust Wallet dolandırıcıdır. Buradan hacklenebilirsiniz. MetaMask daha güvenlidir ama MetaMask'tan da cüzdanınız çalınabilir. Dikkat edin, MetaMask ve Trust Wallet hakkında bile sürekli güvensiz cümleler, FUD'lar ortada dolaşıyor. Bu da arkadaşlar ister istemez güvenimizi kırdı. Bizim bile güvenimizi kırıldıysa yeni yatırımcı buraya neden gelsin? 2022 yılı böyle lanet bir yıl oldu arkadaşlar. Ama muhtemelen 2023 buradan daha iyi olacak. Neden böyle söylüyorum?
Hem 2022'deki bu çalkantılı süreçlerin artık azalması, <coughs> 2023'te Fed'in faiz oranlarını önce 25'e sonradan da geriye doğru çekmesi, Elon Musk'ın artık 2024'ten sonra büyümelerin gerçekleşeceğini söylemesi, bu ne demek? Demek ki öncesinde bir ne diyelim, bozulan ekonomiler 2023'te yavaş yavaş düzelecek. Yavaş yavaş düzeldikten sonra 24'ten sonra ekonomiler, Amerikan ekonomisi olarak konuşuluyor bu arada, yükselişe geçecek. Bu da demektir ki piyasalar rahatlayacak. Piyasalar rahatladıkça da kripto dünyasına nakit akışı sağlanır arkadaşlar. Durumun genel izahatı en basit anlatabileceğim şekliyle ben bu şekilde anlatabiliyorum. Kusuruma bakmayın. Hala kafa karışıklığı olan varsa lütfen kusuruma bakmasın. Hocam peki <coughs> özür diliyorum. 14 Aralık 50 baz puan geldi. Ne olur? Muhtemelen salı gününden sonra fiyatlamaya başlarız. 14 Aralık'ta da 50 baz puan geldiğinde ani bir yükselişte, tatlı bir yükselişte bu yılı bitiririz. 15 gün kalıyor yılın bitmesine. Shiba ne zaman 1-0 olacak? Yani 1 sent olacak falan, bu yıl olmayacağız. Yine aynısını söylüyoruz. <coughs> Ama böyle büyük bir boğa için, rally için sadece bir kripto paraya bakılamaz majörlerde. Bunun bir altını çizelim. Şimdi biz burada artık biz bize bir aile olduk. Çoğu yorumcuyu artık ismini yorumundan tanıyabiliyorum. İyi ki varsınız, yorum yapıyorsunuz ama bazı yorumlar gerçekten güldürücü. Şimdi yorum yapıyor, diyor ki hocam Shiba buradan 100x yapacak diyor. Yani Bitcoin 16.000 17.000 dolardayken yapamaz. Yani büyük çoğunluğumuz artık bunun bilincine vardı. Yaklaşık 1,5-2 yıldır ayı piyasasında, düşen bir piyasada hareket etmeye çalışan insanlarız. Ayı piyasasını öğrendik. Burada bir problem yok. Ve ayı piyasasında Bitcoin buralardayken buradan örnek veriyorum AVAX'ın 100 dolar olma ihtimali, <coughs> Solana'nın 80 dolar olma ihtimali ne kadar düşükse, Dogecoin'in de 1 dolar olma ihtimali ne kadar şu anda düşükse, Shiba'nın da buradan 100x yapması o kadar zor arkadaşlar. Ekosistemle alakalı konuşmak gerekirse Shiba vaat edilen sözleri yerine getirmedi cümleleri hala kulaklarda. Evet, Shibarium Shiba geliştiricilerinin bir ürünü değil arkadaşlar. Xfund ekibinin, Unification ekibinin bizler için hazırladığı bir platform Shibarium, bir ağ. Yani başka bir şirket bizim için bunu yapıyor.
Bu çıkacak mı çıkmayacak mı bilmiyorum. Veyahut da çıktı da Kusama gibi, Kal gibi üst düzey söz sahibi insanlar Shiba ekosisteminde Shibarium'un çıkmasını engelliyor ve herhangi bir güzel haberle birlikte piyasa düzeldiğinde mi piyasaya sürecekler sorularının altını boş bırakmak zorundayız. Bunun cevabını bilemiyoruz. Ama aklın yolu bir, benim de aklıma bu geliyor. Üçüncü çeyrekte çıkacaktı çünkü. Hadi sarksın sarksın 3 ay sarksın. <coughs> Yıl bitti. Ocak'ta artık çıkması lazım mantıken. Yine çıkmıyorsa yani ben kasti olarak beklettikleri kanaatindeyim. Ve bunu mantıklı olduğu kanaatindeyim bu arada. Neden böyle söylüyorum? Yani FTX krizinden önce çıktığını düşünün. Hiçbir etkisi olmayacaktı. Ama piyasa düzelmeye başladığı zaman efendim DEX'ler değerlenmeye başladığı zaman merkeziyetsiz borsalar işte o zaman hem Shibarium hem Shiba Swap kullanımı artarak Shiba ekosistemi büyümeye devam edecek. Son günlerde Shiba tarafında Metaverse ile alakalı sürekli paylaşımlar yapılıyor. Daha önce Shibarium'la alakalı paylaşımlar yapıldıkça yaklaşık <coughs> bir ayın ardından Bone'de güzel bir hype yakalamıştık. 25 centten yaklaşık 2,5 dolara bir 10 katlık bir yükseliş. Şu anda da Metaverse ile alakalı paylaşımlar yapılıyor. İnşallah Leash tarafında yeni bir hype bekliyorum arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Tabii ki bu benim beklentim, yatırım tavsiyesi değil. Ekosistemin yavrularından birisi Leash. O yüzden bazı arkadaşlar diyor ki hocam sadece Shiba'dan bahset. Bone'den, Leash'ten bize ne demeyin. Onlar da bizim yavrularımız ama az solist olan, asıl olan Shiba'dır arkadaşlar. O da zamanını bekliyor. Yani hocam umudun kırılmadı mı? Üzüldüm. Param gitmedi mi? Gitti. Üzüldüm. Ama umudum kırılmadı. Hala 2025 hedefim. Yani kanal ilk açıldığında da YouTube'da konuşmayı bilmiyorken de ben 2025 bir sonraki boğayı kastetmiştim. Şu anda yine konuşmayı muhtemelen bilmiyoruz ama hala 2 yıl geçmiş, 2025 diyorum. 2 yıl sonra 2024'te de 2025 diyeceğim arkadaşlar. Bu benim ince çizgim. Çoğu arkadaş kendi kararlarını verebilecek tecrübeye ulaştınız. Yani beni şurada izliyorsanız aşağı yukarı söylediklerimi aslında siz de biliyorsunuzdur. Uzaydan yeni haberler vermiyorum. Ama 2018'de bilmeyebilirsiniz, hissetmemiş olabilirsiniz. Bunu içimize kadar hissettik artık, yani boğazımıza kadar geldi. <coughs> Ama 2018'den farkı yine dediğim gibi arkadaşlar, güven sorunu oluşturdular.
Ve başardılar ama problem yok. 2025'te yeni bir yükseliş haritası yolculuğumuz başlayacak arkadaşlar. Bunun haricinde piyasayla alakalı 13-14'ündeki gelişmeler, 13-14'ünde FTX'in CEO'su SBF'in nereyeydi? Bir yere çağrılması, dinlenilmesi Amerika'da, şimdi yerini de unuttum kusura bakmayın. Oraya çağrılıp dinlenilmesi bir tesadüf mü? Bu sorunun altını çizmek gerekiyor. Ama işlem açarken pazartesi neyse tatlı bir şeyler olabilir. Yarın için konuşuyorum ama salı ve çarşamba günü tetikte olun arkadaşlar. Al satçılar varsa kesin tetikte olun. Çok güzel kazanabilirsiniz de kaybedebilirsiniz de. İşlem açarken de stop koymayı unutmayın. Kripto Kemal gibi. İsim vermeyecektim ama verdik yine. Canlı yayında leak oluyor ya, stopunu koymamış mı bir şey olmuş. Stop candır arkadaşlar al sat için. Hocam aldım attım daha karışmam gerisine diyorsanız soğuk cüzdandaysa veyahut da bir yerdeyse kafanız rahat olsun arkadaşlar. Yani bekleyin. Artık %78'lik bir düşüş yaşamış Bitcoin. Bunun en fazla yaşandığı zaman %84'lük düşüştür. Bunun da altını çizelim. O %84'lük düşüş de yaklaşık 12.000 dolar civarı yapıyor. <coughs> Yani buradan tekrar 1000 dolara Bitcoin'in düşme şansı yok gibi duruyor. Yani 1000 dolara düştüğü zaman çoğu kişi yani baya böyle bildiğimiz, tanıdığımız zenginler senin benim gibi öyle 10 bin 20 bin dolarlık Bitcoin almak yerine çok daha iyi büyüğünü yapıştırırlar. O yüzden inşallah diplerdir. Diplerden yukarıya gitmenin en güzel tarafı nakitin elinde patlıyor ya, kenardaki nakitin ulan keşke şunu da vursaydım, şurada bir 700 bin liram vardı onu da vursaydım keşkelerini duymak çok güzeldir. Bunun da gazına gelmemek lazım. Son olarak şunu söyleyeceğim. Bir yorumda arkadaşımız söylemiş. Hocam ayı sezonunda ne yapılır? Bunları artık öğrendik yani. Herkes artık arif oldu. Boğada ne yapmak lazım? Boğada nasıl kazanırız cümlelerini çok duyuyorum. Bunlarla alakalı da arkadaşlar çarşamba gününden sonra konuşmaya başlayacağız. Çünkü artık boğa gelmeli. En azından yalancı bir boğa beklentimiz var. Bunun da arkasında olacağız inşallah. Yatırım tavsiyesi değil, bilgilendirme videosuydu. Beni dinlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Biraz hastayım. Size de bulaştırmayayım. Mutlu günler, sağlıklı günler, huzurlu günler, ailenizle bol kazançlı günler diliyorum.